Merhaba, bugün birçok Türk vatandaşını yakından ilgilendiren bir konuya dalıyoruz. Schengen vizesi süreci.
Evet.
Özellikle de Avrupa Birliği Komisyonu'ndan gelen, hani süreci biraz daha kolaylaştırabilecek yeni bir gelişme var. Elimizdeki kaynaklar sık sık ve kurallara uygun seyahat edenler için kaskat kuralı denen uygulamanın genişletildiğini gösteriyor.
Aynen öyle.
Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Gelin buna bir bakalım.
Evet, temel olarak AB Komisyonu 15 Temmuz 2025'te bir karar aldı. Bu kararla Türkiye'de yaşayan ve önceki vizelerini yasalara uygun kullanmış Türk vatandaşlarına geçerlilik süresi kademeli olarak arttırılan çok girişli vizelerin daha sistematik bir şekilde verilmesi hedefleniyor. Amaç, yani üye ülkeler arasında standart bir uygulama sağlamak ve güvenilir başvuru sahiplerinin işini kolaylaştırmak.
Kademeli artıştan bahsediyoruz. Bu kaskat kuralı pratikte nasıl işleyecek peki?
Şöyle bir yöntem izlenecek. Diyelim ki daha önceki vizenizi yasal olarak kullandınız, sorun çıkmadı.
Tamam.
Ve vizenin bittiği tarihten itibaren bir yıl içinde yeni başvuru yaparsanız 6 ay geçerli çok girişli vize verilmesi hedefleniyor.
6 ay. İlk adım.
Evet, sonra bu 6 aylık vizenizi de yasal olarak kullandıysanız ve bittiği tarihten itibaren 2 yıl içinde başvurursanız bu sefer 1 yıllık çok girişli vize alacaksınız.
Güzel.
Ardından 1 yıllık vizenizi kurallara uygun kullandıysanız ve bittiği tarihten itibaren yine 2 yıl içinde başvurursanız vize süresi 3 yıla çıkacak.
3 yıl.
Ve son olarak 3 yıllık vizenizi yasal olarak kullandıysanız ve bittiği tarihten itibaren 2 yıl içinde başvurursanız işte o zaman 5 yıllık çok girişli vize verilecek.
5 yıl. Oldukça iyi.
Ama önemli bir not var. Vize geçerliliği pasaportunuzun geçerlilik süresinden 3 ay öncesini geçemez. Yani pasaport süresi de önemli.
Anladım. Oldukça net bir sistem gibi duruyor. Peki bu otomatik işleyen bir süreç mi yani? Şartları sağlayan herkes bu uzun süreli vizeleri kesin alacak mı?
İşte burada ilginç olan nokta şu, hayır, otomatik değil. Her başvuru yine kendi özelinde değerlendiriliyor. Kaskat kuralı bu kademeli artışı öneriyor, tavsiye ediyor ama bağlayıcı değil.
Yani bir zorunluluk yok konsolosluklar için.
Aynen. Konsolosluk başvuru sahibi hakkında makul bir şüphe duyarsa, örneğin önceki vizelerin kullanımı, ekonomik durum, ülkeye geri dönme niyeti gibi konularda şüpheleri olursa daha kısa süreli vize verebilir veya kuralı hiç uygulamayabilir.
Anlıyorum.
Yani dürüstlük ve güvenilirlik bir nevi her başvuruda yeniden kanıtlanmalı gibi.
Durum, kurallara uyan ve sık seyahat edenler için bir kolaylık potansiyeli taşıyor. Ama garanti değil. Peki ya ilk kez başvuranlar? Onlar için bir değişiklik var mı bu yeni durumda?
Maalesef bu karar ilk kez Schengen vizesi başvurusunda bulunanları kapsamıyor.
Anladım.
Dolayısıyla vizeye ilk erişimdeki zorluklar muhtemelen devam edecek gibi görünüyor. Bu düzenleme daha çok Schengen ülkelerine sık seyahat eden ve olumlu bir geçmişe sahip kişiler için.
Kimler mesela?
Yani iş insanları, resmi görevliler, STK temsilcileri, AB vatandaşlarının aile üyeleri vesaire bu kişiler için prosedür ve maliyet yükünü azaltmayı hedefliyor. Yalnız ilginç bir detay, profesyonel tır şoförleri bu kararın dışında tutulmuş.
O da enteresan bir ayrım. Peki neden şimdi böyle bir karar alındı sizce? Zamanlaması manidar mı?
Bu AB Komisyonu'yla Türkiye arasındaki temasların bir sonucu gibi görünüyor.
Hı hı.
Bir yandan vize süreçlerindeki bazı sorunlar, usulsüzlükler, şeffaflık eksikliği gibi konular görüşülürken, aynı zamanda vizelerini doğru kullanan iyi niyetli Türk vatandaşı başvuru sahiplerinin sayısının da arttığı tespit edilmiş.
Yani olumlu bir eğilim de var.
Evet, komisyon bu grubun daha düşük göç ve güvenlik riski taşıdığını düşünüyor. Onlar için süreci kolaylaştırarak konsoloslukların da aslında kaynaklarını daha riskli görülen başvurulara odaklanmasını sağlamayı umuyorlar. Ve tabii artan başvuru sayılarıyla başa çıkmalarına yardımcı olmayı hedefliyorlar. Bu karar Almanya, Fransa, İtalya, Yunanistan gibi 25 Schengen ülkesine iletildi.
Anladım. Peki tüm bunları toparlayacak olursak dinleyicilerimiz için, sizin için pratik anlamı ne?
Kuralının bu daha etkin uygulanması, gelecekteki başvurularınızı basitleştirebilir ve potansiyel olarak size daha uzun süreli, çok girişli vizeler kazandırarak zaman ve para tasarrufu sağlayabilir.
Yani bir nevi kurallara uymanın ödüllendirilmesi gibi ama son kararın yine konsoloslukta olduğu unutulmamalı.
Kesinlikle bu uyumu ödüllendiren ve verimliliği amaçlayan hedefe yönelik bir adım.
Ama dediğiniz gibi ilk vize alma zorluğunu çözmüyor. Daha çok süreci zaten başarıyla yürütenler için işleri biraz daha kolaylaştırıyor.
Aynen öyle. Mevcut sistemi kullananlar için bir iyileştirme diyebiliriz.
Peki, o zaman üzerinde düşünebileceğiniz son bir nokta bırakalım. Bu karar evet kanıtlanmış seyahat geçmişi olanlar için vize süresine odaklanıyor.
Hı hı.
Ama acaba bu kişiler için bile o ilk onay kararını, yani vizenin verilip verilmemesini etkileyebilecek, bu kuralın belki de tam kapsamadığı, altta yatan başka faktörler neler olabilir?
Evet, ilginç bir soru.
Belki de bu kendi başınıza biraz daha araştırabileceğiniz, kafa yorabileceğiniz bir konu.